Buyur dayı.
Kepçe yapıyorum kepçe.
Sakin dayı.
Kepçe ver telefonu.
Kim arıyor dayı?
Necati ara.
Aha çalıyor dayı.
Alo Necati. Hemen buraya gel. Çabuk, seni mezarda bekliyorum. Hadi. Arnavut.
Buyur abi.
Diskinle eriğini getir lan.
Tamam abi. Buyur ya. Tamam iyi dayı gel.
Bu sineklerin derdi ne böyle ya? Kepçe.
Ha dayı.
İlaçlı oğlum şuraya. Bu arada avradını sikeyim ya. Nereden aldın Necati ya?
Geldi dayı ya. Selam patron.
Hoş geldin Necati. Bizim gazinoda ne haber var?
Haberler kötü patron. Geçenlerde Susta Kazım mekana basmış. Her tarafı yakmış yıkmış. Haber aldığıma göre az sonra buraya geliyormuş.
Hesabını kesin.
Tamam patron.
Kesmezseniz ben sizi keserim lan.
Baş üstüne patron.
Defol karşımdan şimdi.
Ha dayı o veletler geldi valla.
Gelecekleri varsa görecekleri de var.
Ha geldi.
Merhaba Kemal. Geçen gün bana neden öyle manalı manalı baktın?
Vermedim ulan, hayır.
Aramızda bir sorun var yoksa? Neyin yani?
Aramızda tabii sorun var lan.
Ne sorunu?
İhaleden çekileceksin lan.
Çekemezsen ne olacak?
Çekilmezsen kafanı kafanı denize atarım lan.
Sen benim paramı kuracaksın.
Evet.
Şimdi senin bacını isteyen alayım da gör.
Ne oluyor lan?